Şimdi programımıza başlarken rozetimi göstermiştim size bugün. CNN Türk'teki tüm ekran yüzlerinde bu rozeti göreceksiniz. Çocukların eşit koşullarda eğitimden faydalanması için okul öncesi eğitim çok önemli. İşte okul öncesi eğitimin güçlendirilmesi adına bir proje başlatıldı. Projeyi UNICEF ve Avrupa Birliği'nin desteğiyle Milli Eğitim Bakanlığı yürütüyor. Bu projede hedef dezavantajlı bölgelerdeki çocukların okul öncesi eğitime katılması.
Farkındalığı arttırmayı düşünüyoruz. Dezavantajlı dediğimiz çocuklarımızın eşit koşullarda okul öncesi eğitimden faydalanmasını amaçlıyoruz.
İşte bu amaçla Milli Eğitim Bakanlığı UNICEF ve Avrupa Birliği'nin de desteğini alarak yeni bir proje başlattı. Projenin adı okul öncesi eğitimin güçlendirilmesi. Dezavantajlı bölgelerdeki çocukların okul öncesi eğitimden yararlanması sağlanacak ve bu sayede de çocukların anaokuluna gitme oranı artırılacak.
Bu projeyle herkes çocuğuna eğitim aldırabilecek ve çocukları geleceğe daha güvenle bakacak ve geleceğe hazırlanmış olacak.
Erken Eğitimi Seç sloganıyla yola çıkan bu projeyle sadece ekonomik değil, kültürel algılar nedeniyle okul öncesi eğitim konusunda çekimser davranan ailelerin bilinçlendirilmesi, erkek, kız, engelli tüm çocukların okul öncesi eğitimden faydalanması hedefleniyor. Proje kapsamında UNICEF'in teknik desteği ve Avrupa Birliği'nin de hibesiyle 16 milyon gelir elde edildi ve bu para okul öncesi eğitim için çocuklara harcanacak. Çocukların eşit koşullarda eğitimden yararlanması sağlanacak.
Okullarımızın fiziksel ortamlarının, şartlarının iyileştirilmesini planlıyoruz. Dezavantajlı çocuklarımızın da okul öncesi eğitimden diğer bütün çocuklarımız gibi eşit koşullarda hak ettikleri şekilde en iyi şekilde faydalanmasını istiyoruz ve amaçlıyoruz.
Projenin devamında çocukların okula erişimlerinin sağlanması da hedefleniyor. Proje şu anda Türkiye genelinde 10 ilde pilot olarak uygulanıyor. Ancak 2013 yılında Türkiye geneline yaygınlaştırılacak. Kampanyaya medya çalışanları da üzerinde erken eğitimi seç yazan rozetler takarak katkıda bulunacak.
Gerçekten çok ama çok önemli. Siz de bu projeye destek verin muhakkak. Sayın seyirciler, Konya'da uyuşturucu ticaretine yönelik operasyon yapıldı. 600 polisin katıldığı operasyonda 70